Ağlama Bahar, ne olursun. Bak, söz veriyorum geçecek her şey. Hadi ne olur git bir elini yüzünü yıka.
Yok. Tamam ben iyiyim zaten. Annemlerin burada olduğumdan haberi var mı?
Var, söyledik.
Peki Kemal? O nasıl? Gece nerede kaldı?
Bilmiyorum, hiç görmedim.
Ben gideyim artık.
Nereye gidiyorsun Bahar? Otur bir şeyler ye, kahvaltı falan ederdik.
Yok yok ben gideyim Berat.
Ne? Pansiyonda mı kalıyormuş? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam kızım. Tamam yavrum hadi. Hadi güle güle, kolay gelsin.
Merhaba anne. Anne?
Sakın bir şey söyleme Bahar. Konuşma benimle bir süre. Fena kırarım kalbini. Çok öfkeliyim sana.
Anne. Ya ne diyorsun sen? O yüzünün hali ne?
Yok bir şey. Düştüm.
Anne. Canın çok acıyor mu? İyi misin?
Hiç iyi değilim sayende.
Anne ben...
Sus. Sesini bile duymak istemiyorum, anladın mı beni? Mahvettin hepimizi. Öldüm utancımdan senin yüzünden. Hele o çocuk. Rezil ettin, yıktın. Hak etti mi bunları? Hiç hak etmedi.
Yıldız abla.
Bütün bu olanlardan sonra bana hala Yıldız abla diyebiliyorsun ha? Neden böyle bir iğrençlik yaptığını sormayacağım Bahar. Ama sana iki çift lafım var. Babam senin para peşinde koştuğunu söylediği zaman hepimiz karşı çıkmıştık. Ama sen bir ev için, para için ruhunu sattın. Gurur duy kendinle. Kardeşimi mahvettin. Sakın bir daha benim kardeşimin yanına yaklaşma. Buyurun.
Bahar Kozan'a bir paket teslim edecektim.
Bahar!
Bir şeyler.
Nedir o?
Kusura bakmayın, aslında dün teslim edecektik ama teslimatlarda karışıklık olduğu için bugün getirmek zorunda kaldık. Buyurun. Şuraya da bir imzalarsınız.
Sağ olun.
İyi günler.
Ne oldu? Kapandın odaya ağlayıp duruyorsun. Ne gelmiş? Ne yazıyor notta?
Bu notu okuduğuna göre artık karımsın. Bu gramofonda sevdiğimiz şarkıları dinleyeceğiz her sabah.